Merhaba dostlar, hoş geldiniz Kanatlar Dünyası'na. Evet, tam bir yıl önce biz Kasım ayının yirmisiydi sanırım. Böyle bir video yapmıştık. dokuz yıllık e, tavuğumuzla ilgili, cimcime ile ilgili. Evet arkadaşlar, tavuğumuz şu anda on yaşında, görüyorsunuz. on yaşında arkadaşlar. Hala sağlıklı bir şekilde yaşıyor. Tabi burada ufak bir sorunu var. Ufak diyorum artık, görüyorsunuz burada da. E, bunu geçen yılda ben söylemiştim. Veterinerlere sordum. Veteriner yönüyle bir sıkıntı e, var mı diye. Hepsi yumurtalığın çıktığını söylüyorlar. Çok yumuşak bir doku burası. Çok yumuşak bir doku. Ve cimcime arkadaşlar buna rağmen sağlıklı bir şekilde yaşamaya devam ediyor. Hafif ayağında bir topallama var. Yürüyemiyor, sekiyor biraz. Çünkü takılıyor ayak buraya arkadaşlar. Takıldığı için e, bu sıkıntısı var. Yoksa on yaşında bir tavuk ve çok güzel bir şekilde devam ediyor hayatına. Gün aşırı kesin yumurtluyor arkadaşlar. Ve yumurtaları da çok büyük. Azlar gel kızım. Yumurtalar da çok büyük. E, gün aşırı yumurtluyor. Bazen üç günde iki defa yumurtluyor. Takip ediyoruz biz bunu çünkü. E, bunun yeri ayrı ve özel bir şekilde e, bu sene iki defa gurk oldu arkadaşlar. İki, iki defa gurk olmasına rağmen biz bu gurku yapmak istemedik ve gurkluğunu bastırdık. Çünkü e, hayvan yaşlı, ne olur ne olmaz bilmiyoruz. Sürekli yattığı zaman yumurtaların üzerine hem bu e, şeyden dolayı, derdinden dolayı yumurtalar nasıl olacağını bilmiyoruz. Yani yattığında ne yapar ne eder, kırar mı ya da daha mı fazla olur ve ayakları bu sefer çok yattığında tutuşur, tutar, hareket edemez diye korktuğumuz için bunun gurk olmasını istemiyoruz arkadaşlar. Ee, ve bu sene e, iki defa gurkunu engelledik. Çok e, bir sıkıntısı da yok. Şuradan bakarsanız e, dişilik <laughs> görevini de yerine getiriyor yani. Tüyleri kalmamış. E, bizim Bobby Dixon horozumuz bunun sırtından inmiyor yazık. E, hayvanın hiçbir sıkıntısı yok gözüküyor ama tek şeyi bu işte burası arkadaşlar. Yumurtalığının çıkması, buraya da kalması bir yumurtalığı mı nedir artık tam olarak bilimsel olarak da bilmiyoruz. E, tekrar tanıtmak istedim cimcimeyi ve tekrar hatırlatmak istedim. Tam bir yılın hatırına bu kanalın bir yıl boyunca biz bu kanalda bir şeyler yapmaya çalıştık. Hepinize çok çok teşekkür ederiz. Bundan sonra farklı sürprizlerimiz var. Bizim zaten işimiz bu arkadaşlar. YouTube kanallarımız var. Bunları geliştiriyoruz ve e, bir ek iş gibi bunu yapmaya çalışıyoruz burada. Ve ayrıca arkadaşlar e, izlemeye devam ettiğiniz için de teşekkür ederiz. Abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açarsanız mutlu oluruz. Bakın şimdi göreceksiniz. Tavuğumu bırakıyorum. Ayaklar nasıl, yani şey durumu nasıl zorlanacak yazık. Biraz ama yürüyor. Bakın görüyorsunuz.
Haydi cimcime. Evet, cimcimeyi arkadaşlar biz civcivliğinden beri biz yetiştirdik. Yani e, kendi gurkumuzdan çıktı. Ve ilk tavuklarımız dokuz taneydi bunlar. İlki buydu arkadaşlar. İlk çıkan tavuk civcivlerden ve bizim kümesin genel mantığıyla baktığınız zaman cimcime annesi gibidir. Bütün tavukların başı. Hepsini e, bu doğru şey yumurtasını olarak bu çıkarmıştır yani. Her sene iki defa gurk oluyordu. Bu son iki senede birer defa gurk oldu. Ondan sonra da ya, bu sene de yapmadık artık. Evet, Bobby Dixon. Bobby gel. Bobby. Bobby. Bobby gel oğlum. Bobby de Bobby Dixon. Mamican da Bobby Dixon'dan korkusuna kaçıyor sürekli tavuklardan. Ama yakaladığı zaman da işini görüyor yani. Onda bir sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, Kanatlılar Dünyası için güzel kısa bir video yapmak istedik. Burası da bizim tavukların hepsi yayıldı. Kazlar orada. Kuzular dün kestim. Kuzular kalmadı artık. Ee, hepinize teşekkür ederiz. Tekrar tekrar izlediğiniz için lütfen bildirim zilini açmayı unutmayınız. Sürprizlere hazır olun. Hepinize bol bol selamlar.